Kayıtta mıyız? Evet, herkese çok da bağıramıyorum. Çok erken saat. Hemen konuya giriyorum. İsteklere devam ediyoruz. Tekrar başladım. Ne çekiyoruz? Şimdi bir arkadaşımız Mithat'cığım demiş ki hocam demiş bunu çözemedim. Dinleyelim.
Bir sabah doğan güneş, bir sabah doğmaz oldu. Elleri
Ben demiş çıkartamadım. Siz demiş çıkartır mısınız? Dedim çıkartmaya çalışırım. Bakalım. Hemen girdik konuya. Şimdi duyduğumda üçüncü tel iki la, ikinci tel re, birinci tel la, basta görüyor musun? Re. Ritim aşağı yukarı yukarı aşağı yukarı yukarı aşağı. Bak şimdi. Aşağı yukarı yukarı aşağı yukarı yukarı aşağı aşağı yukarı. İki kere aşağı yukarı yukarı yapıyor. Bir, iki, üçüncü turda aşağı aşağı yukarı yapıyor. İlk akor bu. Sonra üçüncü tel dört, birinci tel altı, ikinci akor buna geçiyor. Ritim aynı bak şimdi. Buradaydık. Görüyorsun. Doğan güneş bir sabah doğmaz oldu. Ellerim ellerimden kayıp giden yıldız oldu. Evet. Sonra üçüncü akorda bir sürü varyasyon var bu arada ama ben bir tanesini anlatacağım. Birinci tel üç, ikinci tel mi bemol. Tabi buradaki sır arkadaşlar, sır ne biliyor musunuz? Üst tellere vurmayın. dört üç iki bir tellerine tınlatın. Bak şimdi. Sabah doğan güneş bir sabah doğmaz oldu. Ellerim ellerimden kayıp giden yıldız oldu. Gülünce ışık saçan o gözler yaşla doldu. Başa dönüyor sonra ağlama durmaz artık. Bir varmış bir yok oldu. Giderken bıraktığım dün renkler siyah oldu. Üzülme anla artık belki de huzur. Mesela burada bir de üçüncü tel beşi ekledim üçüncü akora. Birinci tel üç, ikinci tel dört, üçüncü tel üç. Belki de huzur buldu. Huzur. Epeydir video çekmiyorum. Umarım anlatabiliyorum. Bilmiyorum, anlıyor musunuz? Birinci akor. Değil mi? İkinci akor. Mesela üçüncü akor şöyle bir şey de yapılabilir. Bak, üçüncü akor yerine üçüncü tel iki, ikinci tel dört, birinci tel üç. Üçüncü akor yerine bunu da yapabilirsin. Yani çok varyasyon var.
Size bırakıyorum. Yaptı işte. Geldi. İşte huzur buldum dedi. Burası okey mi? Zaten baş alıp izliyorsunuz. Sonra dursun zaman. Mesela dursun zaman dursun diyor. G M, sol minör, fa majör. Şöyle bir şey basıyorum. Bilmiyorum şu an. Aynısını kaydırıyorum. Nasıl bu dediğim? Beşinci tel altı, dördüncü tel beş, ikinci tel dört, birinci tel ee, altı. Aslında bu neye tekabül? Mi bemolün çevrimi. Görüyor musun? Sonra re majörün çevrimi ama değil. Bu olabilir ya da yani dört akor var, topluyorum. Dursun zaman dursun diyorsun da oyun değil ki yaşamak. Böyle çalabilirsin. Ne yaptım? G M. Fa majör. Mi bemol majör. Bu ne? üçe baremi koydum. Beşinci tel altı. Dördüncü tel beş. ikinci tel dört. Aynısını hepsini birer tane kaydırdım. ikide barem. Sıralama aynı. Beşinci tel beş. Dördüncü tel dört. ikinci tel üç. Ha, tatmin etmedi mi? G'yi böyle bas. Altıncı tel üç, ikinci tel üç, birinci tel üç. Dursun zaman dur. Yedili bastım. Serçeyi basmadım. Fa majör aynı. Hmm. Sonra oyun değil ki yaşamak. Sen inanmasan da son. Fa daha güzel tınlıyor ama yedili tat vermedi. Toplayalım. Dursun zaman dursun diyorsun da oyun değil ki yaşamak. Sen inanmasan da bir son var ama yıllara inan. İstersem re majör yedili yaptım. O da ne? Beşin bare, dördün yedisi, ikinin yedisi. Ne diyorsun? Umarım işinize yarar, faydalanırsınız. Böyle kimsenin sallamadığı, yani çok çekilmemiş, videoya alınmamış şarkıları atarsanız mutlu olurum. Biz böyle gidiyoruz çünkü bizim konsept bu. Sizleri seviyorum. Yorum ve beğeni bekliyorum tabii. Hoşça kalın.